wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe transfer gündemi videolarıyla yine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Wout Weghorst, Burnley'nin santraforu, iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi olan Weghorst. Aslında bir transfer yarışı da ortada. Beşiktaş'la rekabet ettiğimiz söyleniyor. Hani Beşiktaş muhabirleri Beşiktaş'ın önceliği olduğu söylüyor. Fenerbahçe muhabirleri ise Fenerbahçe'nin önceliği olduğu söyleniyor. Ama Weghorst için hani Dünya Kupası açısından, Hollanda ile beraber tekrar seçilmesi açısından yapacağı tercih de kritik. Çünkü Burnley'nin küme düşmesinden sonra Championship'te oynamak istemediğini açıkça dile getirmişti. Fenerbahçe'nin belki de Avrupa yönelimesine gidebilme ihtimali, belki Jorge Jesus üzerinden belki avantajlı olabilir. Bir de F F P durumu da Fenerbahçe'nin bu sezon için birazcık manevra alanı daha geniş olduğu için belki getirebilme ihtimali Beşiktaş'tan daha da rahattır diye düşünüyoruz. Ben bu yarışta Fenerbahçe'nin zaten olması gerektiğini de düşünüyorum. Tam bu ligin profili Wout Weghorst. Birazcık kendisini tanıtmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce de golvar nokta com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar nokta com'da haber editörlüğü yapmaktayız. golvar nokta com bizim son dakika spor haberlerini, günlük iddaa tahminlerini ve köşe yazılarımızı yazdığımız sitemiz. Sitemizin linkini de açıklamaya bıraktık. Ziyaret ederseniz seviniriz diyerek videoya geçelim. Wout Weghorst doksan ikili Hollandalı santrafor, yirmi dokuz yaşında. Kış transfer döneminde Burnley'e transfer olmuştu. Aslında hani kariyeri de zaten Weghorst'un istikrarlı bir kariyer. Yani çok santraforlar genelde daldan dala atlayan santraforlardır. Bir sürü kulüplerde denerler. Birinde tutar, birinde tutmaz, kiralık gider gelir. Weghorst'un kariyeri öyle değil. yirmi dokuz yaşında olmasına rağmen Hollanda'dan çıktıktan sonra Heracles, A Z Alkmaar, oradan çıktıktan sonra Wolfsburg'da müthiş sezon geçirip oradan da en son Burnley yaptı ama Burnley küme düştü. Zaten Burnley küme düşmese Weghorst'u da Premier Lig'den indirebilmek çok çok zordu ki altı ay kadar önce zaten Burnley on dört milyon euro bonservis ödeyerek aldı Weghorst'u. Sadece bu bir fırsat yaratıldı Weghorst için çünkü Championship'e düşen Burnley'de oyuncu kalmak istemiyor. Maaşı da Türkiye'de Türk takımlarının ödeyebileceği bir maaş miktarı aslında. iki nokta dört milyon pound alıyormuş Weghorst. O yüzden hani Türk kulüplerinin de belki bazı santraforlarına, yani futbolcularındaki o maaş dengesinde en tepedeki isimlerin aldığı maaş miktarı kadar. O açıdan Türk kulüpleri için biçilmiş kaftan. Zaten oyun tarzıyla gerek hem boy özellikleri hem pivot özellikleri hem bağlantı yapabilmesi hem sırtı dönük oynayabilmesi hem de onların yanında pres gücünün çok yüksek olması, iyi de bir bitirici olması aslında Türkiye'de standart Süper Lig santraforu profiline de uygun bir futbolcu. Ben hani Fenerbahçe'ye getirecek santraforların arasında şu an çokça ismi çıkan Seferovic'ler, Sörloth'lar, Weghorst'lar arasında en çok istediğim futbolcu Weghorst. Tabi diğerleriyle de şartları aynı olduğu düşünüldüğü takdirde. Oyuncuya geçelim dedik. Oyuncu bir doksan yedi boyunda. En başta bence konuşulması gereken özelliği bu. Çünkü Süper Lig'de bir artık herkesin kafasına vurula vurula anlatılan bir şöyle bir özellik var. Süper Lig'de boyu uzun, güçlü, sırtına stoperleri alabilen santrafor tiplemeleri iş yapıyor. Yani Fenerbahçe son zamanlarda bunlardan farklı tarzların, işte Mergim Berisha gibi daha çok dokuz buçuk oynayan ya da Samatta gibi yüzü dönük oyunu daha çok oynayabilen santraforlara gitti ve sonucu da biraz hüsran oldu aslında baktığın zaman ama Weghorst için durum böyle değil. Weghorst tam aranan santraforun olayı ve Weghorst'un şöyle bir güzelliği var aslında. Weghorst Wolfsburg'da o kariyer sezonu yaptığı zamanlarda dört iki üç bir ve dört dört üç üç formasyonunda oynadı. Burnley'de en sonda ise dört dört iki formasyonu üzerinde oynadı. Yani birçok formasyonu da oynayabilmiş bir futbolcu. Weghorst, hani insanlar şu an Transfermarkt'tan skorlarına bakıp Weghorst için şöyle bir şey diyebilir. Hani abi Burnley'de ne atmış? üç tane falan attı Burnley'de. Ne atmış da Burnley herhalde Premier Lig'in en zayıf hücum gücü olan takımlarından iki üç tanesinden biriydi. Zaten bu da öyle bir kalitesiz takımdı ki aslında bu sezon. Küme düştüler. Weghorst dört dört iki oynadı altı aydır. Hatta gittiği anda da normalde adaptasyon sıkıntısı çekilir. Özellikle Hollanda'da santraforlar Premier Lig'e gittiğinde ama Weghorst böyle bir sıkıntı yaşamadı. dört dört ikide yanındaki oyuncu genelde değişti. Bazen Cornet oldu, bazen Jay Rodriguez oldu. Hatta çoğunlukla Jay Rodriguez oldu diyebilirim. Rodriguez'e daha çok e, attırmaya yönelik bir oyun anlayış sergiledi ve Burnley'nin oyunundan dolayı aslında Weghorst'un oyunu tam olarak uyuyordu. Çünkü Weghorst aslında e, hücum yönü çok güçlü bir santrafor iken pres yönü, e, rakibi bozması, rakip takım pasla veya uzun hiç fark etmez çıkarken e, Weghorst'un oralara yaptığı yüksek şiddette presler, yaptığı hatta savunma yönü ciddi yüksek istatistikleri var Weghorst'un. Maç başı kilit pası var, top çalması var, top kapması var. Bunlar santraforlarda kolay kolay bulunamayan özellikler ve Süper Lig içinde biraz da bu yüzden biçilmiş kaftan diyebiliriz. Fenerbahçe'nin biraz daha Vedat Muriqi tarzından ama Vedat'ın yaptığı her işi bir tık daha iyisini yapabilen bir tarzdan santrafor. E, hücum özelliklerine geçecek olursak da birkaç istatistiğini paylaşacağız Nesel. Ondan sonra da bunun nelere kadir olduğunu aslında söylemeye çalışacağız. Weghorst maç başına iki tane şut atıyor normal şartlarda. E, bu normal bir istatistik. bir nokta ikisi ise isabetli. Yani her attığı şutun e, yarısı isabetli oluyor. Yarısından hatta fazlası. E, bu sezonki Burnley istatistiklerine normalde tüm kariyerinde e, girdiği pozisyondan daha fazla gol atabilmiş bir santrafor Weghorst ama Burnley'de de sıfır nokta elli iki X G'den gol pozisyonundan sıfır nokta otuz üçünü atabilmiş. Yine yarısından fazlasını Premier Lig'de de başarabilmiş futbolcu. Boyuna rağmen aslında dribbling yapabilen, hani mesela Berisha geldi, herkes pivot santrafor tarzında düşündü Berisha'yı da. Weghorst da evet bir doksan yedi sırtı dönük oyunu oynayabiliyor ama aslında Weghorst'un en önemli özelliği top ile yaptığı driblingler. Birazcık daha Weghorst'a örnek verebilecek olursak Beşiktaş'a gelen Mario Gomez tarzı. Hatta Cardozo yüzü dönüğü de oynayabilen, Sörloth yüzü dönüğü de oynayabilen. Hani uzun olmasına rağmen sırtı dönüğü oynayabilirken yüzü dönüğü çok daha iyi oynayabilen santraforlardan biri Wout Weghorst. Ve Seferovic de Fenerbahçe'yle konuşulunca aslında şöyle bir şey oluyor. Fenerbahçe'de bu kez santrafor profilinde bir profil belirlenmiş. Alternatifler onun üzerinden gidiyor. Weghorst'un hücumda ise klasik Türk takımı sıkıştık abi defansta, o top şişirecek. Yani stoper şişirmek zorunda, baskıya geldik. İşte orada bir santraforun olmalı ki o topu hava topu mücadelesine indirip takımın oraya yerleşebilmesini sağlamalı. İşte Weghorst burada boyunu kullanıyor. Çünkü bazı, Kemal Ademi de uzun mesela. Ama onu yapamıyordu. Weghorst de bir doksan yedi olmasına rağmen hem hava topu ikili mücadelesi iyi ki yüzde altmış dört istatistiği var hava topu mücadelesinde de. Hem hava topu mücadelesi iyi hem o topu orada sırtına dönük, stoperi sırtına aldığında oturtup abi etrafındaki arkadaşların yaklaşmasını bekleyebilen, topu orada tutabilen bir santrafor tarzı. Bunların yanında da en önemli diğer özelliği de kafa vuruşları. Weghorst hani kafayla tek vuruş yapan böyle daha eski tarz santraforlardan işte Raul mesela kafayla geldiği an tek vuruş, Jardel kafayla tek vuruş Yapabilen bir santrafor tiplemesi. İşte Weghorst da bunların bir ikamesi aslında. Kafayla geldiğini kafayla gerçekten ayakla vurur gibi darbeli e, kafa vuruşları gerçekleştirebiliyor. Fener'de en son herhalde darbeli kafa vuruşu yapabilenlerden biri e, Pierre Webo'ydu. E, Weghorst bu açıdan da kenardan gelen ortalarda gayet avantajlı olabileceğimiz bir santrafor tiplemesi. Onun dışında yine bağlantı yapabiliyor, bitiriciliği iyi, iki ayağını da kullanabiliyor ve santrafor içerisinde kutu golcüsü de diyebileceğimiz tabire uyan bir santrafor. Çünkü o santrafor topu geldiğinde kenardan veya yandan, havadan veya yerden hiç fark etmeksizin o topu aldığında, kontrol ettiğinde abi engelliyor onu savunma. Yani bizim aradığımız santrafor tarzı o top geldiğinde tekte vurabilecek bir santrafor tarzı. En başta bunu arıyoruz biz. Weghorst da bu tanıma uyuyor. Ben herhalde bu lige geldiğinde yirmi taneyi gözü kapalı atabilecek santraforların başına yazdığım isimlerden birisi Weghorst. Ha tabii gelir. Doku uyumaz, başka bir şey olmaz, adaptasyon sağlayamaz, bir sürü şey olabilir. Ondan sonra tabii ki patlayabilir Weghorst'ta ama hani Weghorst'ta patlayacaksa Fenerbahçe kimle gol atacak yani? Onun alternatifleri kolay değil çünkü. Ben hemen hemen buraya geldiğinde yirmi yirmi ikilere, yirmi beşlere çok rahat çıkabileceğini düşünüyorum. Bir de şimdi Jorge Jesus'la beraber biz dört dört iki üzerine, hani Jesus'un imza töreninde söylediği dört dört ikinin üzerinden gideceğiz. Yani Jesus'un oynattığı formasyondan aslında Burnley oynuyordu dört dört iki. Biraz daha savunma tarzını oynuyordu. Hani Weghorst en son onu da oynayarak geliyor. Weghorst'un oynayacağı dört dört iki profilinde de yanında biraz daha hareketli, topla tekniği çok daha yüksek, çok daha topla driplingli, alan yaratabilecek, kendisine alan da açabilecek, o topun servislerini yapabilecek, topu aldığında direkt kaleye dikine gidebilecek birine ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Weghorst'u e, santrfor tiplerinden birisinde kullanırsa. Şimdi Fenerbahçe'yle ismi çıkan Bruno Henrique ikilisi de var. Yani Bruno Henrique ve Weghorst ikilisi yani bu ligi gerçekten santrfor anlamında büker, bükecek de bir ikili olur. O yüzden Weghorst'un yanına çekilebilecek tipleme de çok çok önemli. Hem Weghorst'la alvere girebilecek çünkü Weghorst bunları yapabiliyor. Hem de o alverlerden sonra tekrar servis olabilecek, bitiricilik yapabilecek bir santrafora da yanında ihtiyacı oluyor Fenerbahçe'nin. Bu Beşiktaş'ta olan yarışta, rekabette umarım Fenerbahçe bence kazanır. Çünkü Beşiktaş'ın teklif ettiği şuymuş abi. yüz bin euro kiralama bedeli, sekiz milyon euro da opsiyon demiş galiba. Yani yüz bin euro kiralama bedeli muhtemelen Ali Koç'un Jesus'u özel uçağıyla gidip getirmesi, peşinden helikopterine bindirmesiyle çıkan bir para yani. Daha fazlasını bile verilip getirebilmeli. Özellikle Şampiyonlar Ligi önelemesi de oynayacakken kampa yetişen bir Weghorst bizde öneleme ihtimalini de çokça arttırabilir ve iyi de bir sezona girişle Hollanda milli takımına da tekrar çağrılabilir bence. O açıdan ben Weghorst'u çok çok istiyorum, ne yalan söyleyeyim. Hatta uzun zamandır istiyorum. Hatta ben düşmeyeceğini düşünüyordum ama bu ara haberler çok çok sıcak. Bu açıdan düşebiliyorsa Weghorst Süper Lig'e çubuklu giymeli diyerek e, videoyu noktalandıralım. Sizin santrafor tercihiniz Weghorst, Seferovic e, ve Sörloth arasından hangisi olurdu diye de yorumlarda e, yorumlarınızı bekleyelim. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.